Adi kadın. Babamı yoldan çıkardı. Asıl adi olan sensin baba. Çoluğunu çocuğunu aç bırakıp elindeki parayı o adi kadına bıraktığın için. Açmıyorum! Açmıyorum! Ne var? Ne istiyorsun gene katil adam?
Bak ben baban değilim, bir çarparım duvara yapışırsın ha.
Dene bir görelim.
Sus terbiyesiz. Ağamızın yanında saygılı ol biraz.
Küçük hanım kim?
Halil'in kızı ağam Semiha.
Ya öyle mi? Maşallah. Hiç babasına benzemiyor dişli kız. Aferin. Baban nerede kızım?
Cevap versene kız, ağam soru sordu.
Evde yok.
Nerede o zaman?
Nerede olacak? Dansözlere para yediriyor.
Oo, Halil, dansözleri. <laughs>